Yaşım 30-40 oldu aha. Yorula yorula geçti bu ömrüm. Ölüp ölüp yeni baştan bir daha dirile dirile geçti bu ömrüm. Gidemedim şu feleğin suyuna. Felek beni hep getirdi oyuna. Kiriş yaptı çilesinin yayına. Gerile gerile geçti bu ömrüm. Hiç bakmadım zalimlerin çapına. Kafa tuttum, karşı koydum topuna. Yalnız hakikatin, hakkın ipine sarıla sarıla geçti bu ömrüm. Velakin hor gördü hayat beni hor. Zor imiş hayatta eğilmemek zor. Eğilmedim ama, eğilmedim ama sen gel bana sor. Kırıla, kırıla geçti bu ömrüm.